Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Gönül Bahçesi Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz kırk dokuz yüz elli. üçüncü Sınıf Türkçe Ders Kitabı Gönül Bahçesi Serbest Okuma Metni Etkinlik Cevapları. üçüncü Sınıf Türkçe Kitabı sayfa yüz kırk dokuz yüz elli. Gönül Bahçesi. Can ve ailesi Gül Nine ile birlikte arabayla hafta sonu gezmeye çıkmışlardı. Uzun çam ağaçlarının arasında küçük bir dükkanın önünde durdular. Dükkanın sahibi arka bahçeye bakan pencerenin önünde bir masayı işaret etti. Siparişleriniz hazır olana kadar bahçemize gezmek ister misiniz dedi. Kim bu teklifi geri çevirebilirdi ki? Can ve Ayşe yarış halinde koşarak çıktılar. Gül Nine de arkalarından. Can ve Ayşe bitkilerle, ağaçlarla ilgili bilgi vermeye başladı. Ancak yolda gelirken neşeli halinin yerine hüzün almış gibiydi. Düşünceli görünüyordu. Nineciğim yoruldun mu yoksa diye sordu Can. Yok canım, yorgun değilim. Azıcık eski günlere gittim de diye cevap verdi Nine. Can eski günler mi diye merakla sordu. Gül Nine evet, dedem ve nenemle geçirdiğim çocukluğumu hatırlattı bana bu bahçe. Benim ninemin de ninesi vardı demek dedi Can gülerek ve ninesini neşelendirmeye çalışarak. Çok mu severdin onları? Üçüncü Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz elli cevapları. Hem de çok, öyle çok severdim ki beni. Tıpkı bahçedeki çiçeklere baktıkları gibi özenle bakarlardı bana, dedi Gül Nine. Can merak ettim doğrusu, tanımak isterdim onları. Gül Nine, ninem azıcık kaşları çatık bir hanımdı. Dıştan sert görünse de yumuşacık bir kalbi vardı. Çok severdi manileri, türküleri. Dedem pamuk gibi adamdı, gayretli, bilgili biriydi. Okumayı çok severdi. Her gece yatmadan evvel bir hikaye anlatırdı ağabeyimle bana. Şimdi anlıyorum dedi Can. Demek ki sen onlar sayesinde bu kadar iyi bir ninesin. İlahi Can, ne yaptın ne ettin, yine beni gülümsettin dedi Gül Nine. Haklısın benim güzel torunum. Onlar olmasaydı ben senin Gül Ninenin olamazdım. Şu gördüğün bahçedeki tüm ağaçlar, bitkiler öyle büyük bir emek verilerek yetişiyor ki, bu emek sayesinde tohumlar fidan, fidanlar da ağaç oluyor. Ağaç da büyüyüp binlerce tohum verir hale geliyor. İnsanlar da öyle işte. Hayatları boyu biriktirdikleri emeği, tecrübeyi seve seve aktarıyorlar kendilerinden sonra gelenlere. Gönülden gönüle geçen en güzel miras da sevgi. Gökmen Aktuğ Bede. Mavi Kırlangıç, Yeşilay Çocuk Dergisi kısaltılmıştır. Birinci. Metinden zıt anlamları olan sözcükleri bulup altlarını çizelim. Bu sözcükleri zıt anlamlarını söyleyelim. Cevap. Metinde zıt anlamlı sözcükler. Birinci. Yorgun, enerjik. İkinci. Sert, yumuşak. Üçüncü. Dıştan, içten. Dördüncü. Büyük, küçük. Beşinci. Sert, nazik.
Bu sözcüklerin zıt anlamları şu şekildedir. Birinci, yorgun, enerjik. İkinci, sert, yumuşak. Üçüncü, dıştan, içten. Dördüncü, büyük, küçük. Beşinci, sert, nazik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.